Elimizdeki kaynaklara göre önümüzdeki hafta Avrupa kelimenin tam anlamıyla ortadan ikiye ayrılıyor. Haritanın bir tarafında fırtınalar ve seller, diğer tarafındaysa tüm altyapıyı çökertme potansiyeli olan dondurucu bir soğuk var. Bu derin dalışta bu aşırı hava bölünmesinin ardındaki küresel domino etkisini ve bunun senin için ne anlama geldiğini ortaya çıkaracağız.
Kesinlikle. Önümüzdeki 10 gün için, yani 11-20 Aralık arası için neredeyse kesin diyebileceğimiz bir uyarı var. Aynı anda kıtayı vuran birbiriyle tamamen zıt iki tehlikeli hava rejimiyle karşı karşıyayız.
Peki hadi bunu bir açalım. Önce Batı Avrupa'ya bakalım. İngiltere ve çevresi. Orada insanlar neyle mücadele edecek?
Orası ılıman deniz fırtınası rejimi dediğimiz şeyin tam merkezinde olacak. Teknik adı Pozitif Kuzey Atlantik Salınımı, yani NAO Plus.
NAO Plus.
Bu, Atlantik'ten gelen sıcak ve nemli havanın hani bir otoban gibi sürekli olarak Batı Avrupa'ya akması demek.
Anladım. Sonucu ne peki bunun?
Sonucuysa durmak bilmeyen rüzgar fırtınaları ve tabii ki sele yol açacak yoğun yağışlar.
Peki bu fırtınalar her zamankinden daha mı şiddetli olacak? Yani kaynaklarda iklim değişikliğinin rolüyle ilgili bir şey var mı?
Çok doğru bir nokta. Bu olayların temel dinamiği aslında doğal ama iklim değişikliği etkilerini katlıyor. Şöyle ki, ısınan bir gezegen atmosferin daha fazla nem tutması demek.
Hı hı.
Bu da fırtınaların daha fazla yağmur bırakmasına, yani sellerin çok daha yıkıcı olmasına neden oluyor. Hatta bir analiz var, bu güçlenen Atlantik akıntısı yüzünden fırtına kaynaklı yıllık hasar maliyetlerinin Avrupa genelinde uzun vadede %44 artacağını öngörüyor.
%44. Ciddi bir rakam. Anladım, yani Batı Avrupa bir fırtına otobanının ortasında. Ama beni asıl şaşırtan şey şu, aynı anda kıtanın doğusunda bunun tam tersi yaşanıyor. Dondurucu bir Sibirya kışı. Bu iki zıt dünyayı aynı anda ne yaratıyor?
İşte işin en ilginç kısmı burası. Doğu Avrupa, Rusya ve Kafkaslar'da şiddetli karasal kış rejimi hakim olacak. Bunu tetikleyen şey ise binlerce kilometre kuzeyde kutup girdabında, yani polar vortex'te yaşanan bir bozulma.
Kutup girdabı, bu terimi sıkça duyuyoruz ama tam olarak ne anlama geliyor?
Şöyle düşünelim. Kutup girdabı normalde Kuzey Kutbu'ndaki o dondurucu havayı bir arada tutan görünmez bir duvar gibidir.
Tamam.
Bu duvar zayıflayıp yıkıldığında o buz gibi hava güneye, Sibirya üzerinden Avrupa'ya doğru adeta sel gibi akıyor. İşte o negatif faz dediğimiz şey bu kapının açılmasıdır aslında.
Yani bir yanda Atlantik'ten sıcak hava pompalanıyor, diğer yanda kutuptan dondurucu hava sızıyor. Peki doğudaki en büyük tehlike nedir? Sadece donmak mı?
Donmaktan çok daha fazlası. Asıl kritik tehlike kaynaklarda yıkıcı dondurucu yağmur ve sırbuz olarak tanımlanan olay.
Dondurucu yağmur mu? Bu tam olarak ne demek?
Çok büyük bir fark var. Gökyüzünden kar ya da dolu değil, sıvı halde yağmur yağıyor.
Nasıl yani?
Çünkü Atlantik'ten gelen o nemli ve ılık hava kütlesi yerdeki Sibirya soğuğunun üzerine çıkıyor. Yağmur o ılık tabakada oluşuyor ama yere düşerken donma noktasının altındaki soğuk havadan geçiyor ve yüzeye çarptığı an donuyor.
Anında. Yani bu bildiğimiz kar değil, dokunduğu her şeyi, ağaç dallarını, elektrik tellerini, yolları kalın bir buz tabakasıyla kaplıyor.
Tam olarak bu. Hani Medusa'nın dokunuşu gibi her şeyi buza çeviriyor.
İnanılmaz.
Ve biriken buzun ağırlığı elektrik hatlarını koparabilir, tüm enerji şebekelerini çökertebilir. Bu, kışın ortasında sadece ulaşımın değil, elektriğin, ısınmanın ve iletişimin de tamamen kesilmesi demek. Tam bir altyapı çöküşü.
Bir dakika. Yani sen diyorsun ki batıdaki selin ve doğudaki bu buzlanmanın asıl sorumlusu binlerce kilometre uzakta Kuzey Kutbu'nda yalpalayan bir hava akımı mı?
Evet, büyük resim bu. Zayıf bir La Niña durumu atmosferi bu durumu hazırlıyor ama asıl tetikleyici ay başında yaşanan o büyük polar vortex bozulması. Bu olay bir domino etkisiyle tüm kuzey yarımküredeki hava akımlarını yeniden şekillendiriyor.
Peki bu iki zıt hava kütlesinin çarpıştığı bir yer var mı? Bir savaş alanı gibi.
Var, evet, Kafkaslar.
Orada ne oluyor peki?
Orada çarpışma, yoğun kar yağışı ve önemli seviyede çığ tehlikesi demek. Ama daha derin ve uzun vadeli bir bağlantı da var. Bölgedeki buzullar iklim değişikliği yüzünden son 100 yılda ortalama 600 metre geri çekilmiş durumda.
Evet.
Bu kış yağan yoğun kar baharda eridiğinde bu istikrarsız buzul göllerini besleyecek ve gelecekteki buzul gölü taşkın seli yani GLOF riskini daha da artıracak.
Avrupa'nın iki farklı, eş zamanlı ve birbiriyle derinden bağlantılı bir krizle karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Batı, sellerle boğuşurken doğuda altyapıyı tehdit eden bir buzlanma yaşanacak.
Ve her şeyin arka planında bu aşırılıkları daha da şiddetlendiren bir iklim değişikliği gerçeği var. Bu olaylar birbiriyle alakasız görünen sistemlerin, yani Kuzey Kutbu'ndaki bir hava olayı, Kafkaslar'daki bir buzul ve Batı Avrupa'daki bir elektrik şebekesinin aslında ne kadar bağlı olduğunu gösteriyor.
Gerçekten de karmaşık bir ağ. Sana son bir düşünce bırakalım o zaman. Bir sonraki beklenmedik zincirleme etki bu karmaşık sistemin neresinde ve ne zaman ortaya çıkacak?